Ben kıyafetlerden şöyle bir başlamak istiyorum.
Gökçe ile Merve çok
Mesela Merve Hanım'ın kıyafetiyle başlayalım. Merve ve Gökçe Hanım. Niye biri siyah, niye biri beyaz?
Şimdi şöyle, Gökçe Hanım zaten yeni gelin.
Ama şu an senin konuşman gitmiyor. Evet, mikrofona.
Öyle mi? Gökçe Hanım zaten yeni evlendi.
Önce bir kendini tanıt.
Merve ben. Bu kostümleri yapan mağazanın sahibiyim.
Hı hı.
Gökçe Hanım'la birlikte yapıyoruz. Aile şirketi zaten bizimki. Çok uzun yıllardır sadece Balkanlardan geliyordu normalde bu kıyafetler. Biz artık Türkiye'de bunları üretiyoruz.
Çok güzel.
Ve gençlerimize de sevdirmek için bu kostümleri onlara elimizden geldiğince modernize de etmeye çalışıyoruz.
Şimdi anlatalım mesela Gökçe Hanım'ın üstteki kıyafeti.
Gökçe Hanım yeni gelin bu arada. Real'de de yani yeni evlendi Temmuz'da. O yüzden beyaz giydirdik kendisine.
Tamam.
Sırma işçilik üzerindeki cepken Yugoslavya Birliği kurulduğu zamandan günümüze gelen bir kıyafet. Yüzyıllardır var bu kıyafet.
Her yerinde bir şey var ya.
İğne oyası Makedonya'da dağ köylerinde kadınlar bunları ellerinde yapıyorlar. El işçiliği bu kıyafetin tamamı, üzerindeki sırma işçiliği. Yaklaşık 1,5-2 ay daha hiçbir şeye başka mesai harcamazsa ancak bitebilir bu kıyafet.
Bu günlük bir kıyafet mi? Yoksa bir düğün kıyafeti mi? Nişan kıyafeti mi?
Bir düğüne, bir cemiyete katılırken bu şekilde katılıyoruz biz geleneksel olarak.
Beyaz giymesinin nedeni gerçekten hani yeni gelin olması.
Evet, genelde gelinler evet beyaz giyiyorlar.
Sen siyahsın, bir 10 seneye devirdin mi? Öyle mi şey yap?
Evet, öyle diyelim. <laughs>
<laughs> Başka renkler de var mı? Siyah beyaz.
Başka renkler de giyiyoruz. Gelin mutlaka bizlerde bir tane beyaz giyiyor ama çeşitlendiriyoruz biz kına gecelerimizde tabii ki 7, 8, hatta Gökçe Hanım kendi düğününde 18 tane kıyafet giydi. Doğru söylüyorum değil mi?
Kaç kıyafet?
18. 3 gecede.
18 kıyafeti giyip çıkarman zaten 2 saat alır. Düğüne katılamadın o zaman sen.
Yani öyle gibi oldu biraz ama 3 gece yaptık biz. O 3 geceye böldük biraz kıyafetleri. Yarımşar saat, 15'er dakika gibi.
Bir gece yetmez. <laughs> 3 gece.
<laughs>
Sadece kıyafet için 2 gece lazım.
çok zor ona.
Senin eşin de Rumeli mi?
Boşnak.
Boşnak.
Evet.
Sen nerelisin?
Biz de Boşnağız.
Boşnaksınız.
Evet.
Çok fena adetleri var ya. Allah boşnak damatlara gerçekten yardımcılar olsun. Hem maddi hem manevi.
Tüm Rumeli'miz öyle.
Ağır ağır şeyleri var.
Ama bunları yaşatmak gerçekten gurur verici. Yani kültür asimile olmadan bunları sunmak, yeni jenerasyona anlatmak gerçekten.
Senin eşin de giydi mi 4-5 kıyafet?
Tabii.
Kaç kıyafet giydi?
7 diye hatırlıyorum ben. Ya 6 ya da 7, evet.
7 kıyafet. Bunlar hepsi damata ait değil mi?
Evet.
<laughs>
Evet.
Ben diyorum bizim düğünlerimiz gelinlerimizi alana kadar eve zor ama aldıktan sonra evin içine gelin girdikten sonra hürmette, börekte, yemekte sınır olmadığı için çok konforlu. <laughs> Ama alana kadar evet zahmetli.
Olsun, bunları yaşatmak güzel. Gurur verici.
Peki burada da kıyafetler var. Bak şu kıyafet nasıl bir şey bu ya? İsim neydi? Deniz. Deniz'in kıyafetini bir anlatır mısınız?
Evet, tabii ki.
Deniz'in her yerinde bir şey var.
Evet, bu da yöresel bir ürün. Bir tık daha modernize edilmiş hali. Bu yeleğin yapımı yaklaşık 9 ay kadar sürdü. Yani bu taçlarımız gibi tamamen demirden yapılan bir ürün bu da.
Şu yelek değil mi? Anam yele zırh gibi.
Evet.
Kız.
Vursalar ölmem.
<laughs> Takımın tamamı 1,5 yıl falan olmuştur yani çıkalı. O yüzden özel ve el işçiliği bir ürün. Zaten hepsi birbirinden farklı.
Altın olmasının özelliği de.
Şu nedir?
Bu mendil, halay mendili, gelin mendili.
Bir alabilir miyim? <laughs> Mendil mesela gözünü sileceksin mesela <laughs> mendil.
<laughs> Yok, halay mendili <laughs> bunlar.
Ha, halay mendili. Böyle sallanmıyor ama değil mi?
Gözyaşı yok.
Böyle elde tutuluyor.
Yok, böyle kibar kibar, evet. Gelinler böyle mendil sallamıyorlar bizden, evet.
Şöyle sabit dağıtıyor Alişan'ım böyle.
Sadece döndürüyoruz bir tık böyle.
Yok bir de öbür türlü.
<laughs> Bir tık. Zaten bir tık döner o. Burada da güzel bir kıyafet var. Ondan sonra şu arkada iki tane hanımefendi var.
Evet.
Siz de buraya alabilir miyiz?
Tabii.
Siz de buraya alalım. Onların kıyafetlerinde evet Pınar Hanım'ın da mendili gerçekten.
Yine özel bir ürün. Altın olması yine de bu ürünün işçiliği. Bunun da yapımı totalde 3,5-4 ay alıyor.
Bu da bir mendil.
Evet. Evet, o da halay mendili, gelin mendili, temenna mendili diyebiliriz.
Allah halay mendili. Evet bu temenna törenini birazdan yapacağız zaten.
Evet.
Birazdan yapacağız. Hemen hemen birbirine benziyor. Burada daha böyle şey kıyafetler var. Mesela Vildan Hanım. Vildan Hanım.
Bunlar günlük kıyafetler. Eski zamanda yöresel kıyafetler oluyor. Bunlar eski zamanda kadınlar evin içinde her yerde bunu kullanılmıştır. Diyelim şimdi pantolon sonra şavar geçti. Onlar zamanda ama ilk zamanda bu vardı. Göresel bunu Arnavutlar bir kıyafetler.
Sen Karadeniz misin kız?
Yok, ben Arnavut'um, Kosovalı.
Şive Karadeniz.
Orada geldim ben. Orada doğdum.
Yeni mi geldin?
O 2012'de geldim ben.
Yeni mi geldin?
Onun için benim Türkçe biraz bozuk, kusura bakmayın.
Ne zaman geldin?
2012.
2012. O zaman kadar hiç Türkçe bilmiyor muydun?
Evet. Hiç sıfır.
Aa.
Şimdi eşim Türk. Türkiye'de evlendim. Burada yaşıyorum artık.
Arnavutluk'ta mutlaka seyredenler vardır.
Var.
Bir selam yollamak istersen.
Herkese selam veriyorum.
Ay yok, sen kendi dilinden söyle.
<laughs> Ha, ju përshëndes gjithëve, kudo që jeni?
Şum selam.
Anladın mı sen de?
Herkese çok selam diyor.
Güzel. Peki senin nasıl oldu? Orada istediler, buraya mı getirdiler yoksa?
Yok, ben ilk geldim böyle ziyaret olarak. Sonra burada beğendim. Sonra çalışmaya başladım. Dernek başkanı 2016'da tanıştık. 2017 civarında Ha, geldim.
Onu demiyorum, onu demiyorum. Dur şeyi anlat bana. İsteme Arnavutluk'ta mı oldu, burada mı oldu?
Ha yok. Burada oldu. Burada ben eşimle tanıştım. Eşim zaten Türk, Urlalı.
O da Rumeli mi?
Evet. O Giritli.
Giritli ha.
Evet. O da Urla'da yaşıyor. Biz orada, burada tanıştık. O öyle de evlendik.
Sen de giydin mi kıyafet böyle 7-8 tane?
Evet, biz de giydik ama ben o kadar giymedik onlar kadar. Ama bizim adetler Kosova'da hala devam ediyor. Balkanlar her yerde. Bir başlıyorsun önce normal bir abiye, kırmızı diyelim, kına yaktı. Ondan üstünde kabarık, onun üstüne şavarlar, onun üstüne camadan gelir. 5, 6, 7, 8 ekonomine göre herkes bir şey yapar. <laughs> Öyle diyelim ama 7. <laughs>
Çok çok güzel konuşmuyor mu?
Bak eşini düşünüyor, helal olsun.
Çok güzel konuşmuyor mu?
Tabii. Tabii eşini düşünüyor, ekonomiye göre diyor.
Güzel ama güzel
Ama ben o kadar
Yani
öğrenmişsin. Bir şey diyeceğim.
giymedim.
Güzel öğrenmişsin Türkçeyi.
illa ki 10 kıyafet olacak diye darlandırmayın diyor yani.
<laughs> Peki. Gülşen'in kıyafeti. Melek Hanım siz anlatın.
Gülşen'in kıyafeti benim, evet.
Gülşen seni şöyle öne alabilir miyiz?
Tabii. Benim kayınvalidemden bana, benden de gelinimize düşen, <laughs> evet.
Ha, gelinin mi senin?
Ha.
Evet. Kayınvalidemden Kosova'dan geldi o da.
Kayınvaliden sana verdi. Sen de gelinine verdin.
Evet, ben de gelinimize verdim. Evet.
Aa, böyle bir adet var ha. Ve bu 80 yıllık
Yani
Saklanıyor
bir gelinlik.
evet, saklanıyor, saklanıyor.
kıyafetler, evet. Saklanıyor kıyafetler.
Vay arkadaş nasıl...
Yani yok, 80 yıllık değil de kayınvalidem Kosova'dan bana getirtiyor.
80 yıllık değil.
Ben de gelinimize veriyorum. Kosova'dan getirtiyor.
Baya
Yıllıklar arkada.
Evet.
baya eski. Nerede o 80 yıllıklar?
Şurada.
Onları da bir getirebilir miyiz?
Benim annemin
Bir
Yok, sonra taşıyamıyoruz
gelinlik şalı.
getirsene Mürvet abi onu.
şimdi.
Bir anlatalım bu kıyafeti, bir anlatalım.
Hı hı. Bu kıyafette de şalvar zaten orada dikildi. Beyaz olması zaten gelinlere özel. Bunun dışında şunlar el emeğiymiş.
Çok güzel oyalar var.
Aynen el emeği olarak yapılmış.
Evet.
Yelek aynı şekilde işlenmiş.
Peki el niye <laughs> kişi?
Gelinler de bizde böyle duruyor.
Böyle mi duruyor? Bunun bir manası var mı? Benden size zarar gelmez diye.
<laughs>
Yok, saygıdan dolayı.
Saygıdan dolayı.
Kayınvalideye saygı değil mi?
Evet, doğru.
Saygıdan dolayı ve gelinler oturmuyorlar. Genelde hep böyle ayakta dururlar.
Damatlar nasıl duruyor? Damatların bir duruşu var mı?
Damatlar serbest. <laughs> Damatlar serbest ama gelinlik biraz Arnavutlarda zordur. Hatta hani derler ya işte Arnavut'tan kız al, kız verme.
3 adım geriye çıkarız mesela.
Evet.
Çıkarken yani bir yere girdik, ortama girdik, geri geri çıkmak yok.
Evet. Aynen.
Gelin 3 adım önce geriye çıkar, hiç gidemiyorsa eğer, mümkünse geri geri çıkar kapıdan.
Aynen.
Ama hiç gidemiyorsa 3 adım geriye, 3 adımdan sonra dönüp çıkar.
Evet.
Bu kayınvalidesi oradaysa mı yoksa büyükleri oradaysa mı?
Aynen.
Büyükleri
Büyüklere, bütün
Misafirler kim varsa.
oradaysa. Ya şimdilerde biraz daha tabii ki bu hani daha esnek yaşıyoruz
misafirlere. Aynen.
Şimdilerde direkt arkayı dönüyor.
gündelik hayatımızda ama eskilerden yani duyduklarımız, mesela benim
Gidebiliyor.
Vereceğim Mürüvvet'e.
anneannem kaynı gelin geldiğinde 7 yaşındaymış, kaynının bile temenni aldırıp elini öptürmüşler.
Mürüvvet'e hayır.
Biraz daha ağırmış adetler.
Vay arkadaş.
Bu da mesela komple arı peteği diyoruz biz bu yeleği.
Aa evet.
Komple iğneyle tek tek yapılan, bunun da yine yapımı çok zahmetli bir ürün ve çok metrajdan. Balkan kostümlerinin özelliği çok kumaş metrajı kullanılması. 16 metre gibi gidiyordur buraya.
Çok iyi. Şu eski gelinliği bir görebilir miyiz?
Giyerken bayağı zor oluyor.
Mürvet Hanım.
Şimdi bu 1960'ta annem evlenmiş, gömleği yırtılmaya yüz tutmuş.
Ben tutayım, sen anlat.
Bak yani bu böyle olduğu gibi orijinal, bu böyle giymiş.
Vay be.
O zamanlar renkli de giyerlermiş şalvarları.
Kaç yıllık bu yani? Kız o nasıl şal var?
65 yıllık. Tabii toplanınca şu şekilde duruyor.
İşte bura aynı bu şekilde.
Aynı model. Yani bu kadar geniş oluyor şalvarlarımız.
Maşallah.
<laughs>
Ama toplandığında şöyle
Yani
Benden sıkılıyor.
oluyor.
zamanla modernize olmuş hali işte böyle, öyle, böyle günümüze bu şekilde gelmiş durumda.
Bu da var. Bu renkli de var.
Bu da mesela benim kayınvalidemin şalvarıymış.
Mor var. Bütün renkler var.
O da sandıkta saklıyor bunu.
Vay.
Aynı şekilde.
Aslında bu değil de
O da aynı.
Kayınvalide sağ mı Melike?
Sağ.
Yaşı.
86 yaşında.
Ay maşallah.
Maşallah.
Evet. Buradan
Maşallah.
Şimdi ekrandan diyordur aman iyi bakın şalvara.
ona da selamlarımı gönderiyorum. Evet.
bir şey daha göstereceğim.
<laughs>
O daha da kıymetli aslında.
Bakar mısınız şuna ya? Çok güzel ama.
Evet.
Bu ipek mi?
İpek gibi.
İpek
Mürvet Hanım.
İç gömleği, iç gömleğinde ipek var.
mi? Değil.
Var var.
Üst, evet, biraz daha günlük kullanıma daha uygun.
Evet, evet.
Ama iç gömleklerimiz zaten çok uzun saatlerde giydiğimiz için genelde ipek kullanıyoruz onlarda.
Evet, bu el dokuması tamamen anneannem kendisi dokumuş. Çok değerli bir parça. Onun çeyizinde götürdüğü, annemin kıymetle sakladığı kendi. İşte ilk zamanlarda böyle 1915 veya 20'lerde yapılmış bir şey bu. Annem 40 doğumlu olduğuna göre işte gençliğinde yapsa diyorum, 20'li yaşlarda yapmış olsa anneannem bunu 1920'lere 15'lere denk gelir.
Kendine yapıyor bunu ha.
Kendine çeyizlik yapmış. El dokumasıdır bu.
Ya.
Kumaşı kendi üretmiş bak
Vay.
Bizlerde Balkanlarda gelinlik yok.
ipekten.
Gelin evden çıkarken gelinliği demek bu beyaz şalvarı demek.
Evet.
Ha böyle duvaklı muvaklı böyle bir gelinlik yok.
O yüzden gelinler önce beyaz giyerler. O yüzden beyazdan başlıyoruz. Bu bizim gelinliğimiz, geleneksel gelinliğimiz. Bizim bildiğimiz Türkiye'de giydiğimiz o tüllü gelinliklerden değil, bu şekilde yöresel şalvarlarımızla gelin oluyorlar.
Peki orada neler var?
Burada hediyeler.
Ha bu hediye, en son alacağım onları.
En son mu?
Aynen.
En son alacağım onları.
Getirdiler.
Mürvet Hanım'dan da aldık. Şu temennayı bir kayınvalide şeyi bir görebilir miyiz kızlardan?
Tabii.
Şu şeylerle, mendillerle.
Evet.
Onun bir müziği var mı?
Şimdi evet,
Var.
Var.
Aslında çok yaptık ama
Arnavutların biraz daha farklı. Aynen.
Bir daha bir alalım şu kayınvalideye saygı.
hadi söyle. Mesela eşin, damat sensin, senin ismini söyleyeceğiz. Aslında sandalyeye oturman lazım.
Yap bana.
Madem adet yapacağız.
Ama o sandalyeye oturursa altın da lazım.
Alayım ben sizden.
Altı, işte nerede bulacağız altı şimdi?
Hemen bak hala altın ya.
Bir sandalye alalım mı?
8 kıyafet giymiş hala doymamış.
Var değil mi?
Altın diyor.
Tabii tamam.
Alalım. Ben şimdi anlat bana.
Gel Alişan'ım ortaya. Anlaş.
Anlat bana.
Sen şimdi damatsın, otur abi.
Bahar yap.
Damadım ben. Evet.
Evet.
Bahar geliyor.
Şimdi bizim daha farklı oluyor Arnavutlarda.
Bahar mı gelecek?
Şimdi
Aslında kayınvalide de oturur.
Onlar yapsın, aynen aynen.
He?
Tabii tabii.
bizim her
Bana yine mi yok?
Kayınvalide de oturur. Yok, damada da var.
8 tane kıyafet aldım hala buraya oturma hakkım yok mu?
Var, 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 var. Bir sol alayım abi.
Sor.
Damadı.
Annem beni verdi Alişan Aga'ya. Annem beni verdi Alişan Aga'ya. Almışım demem yok, almışım demem yok. O vardadır çok, ay yaşatacak çok. O vardadır çok, ay yaşatacak çok. Lay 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 lay. Annem beni verdi Ali Aga'ya. Annem beni verdi Ali Aga'ya. Almışım demem yok, almışım demem yok. O vardadır çok am, yaşatacak çok. O vardadır çok, ay yaşatacak çok.
Şimdi
Bu damat temennası.
Bu aslında şarkı aynı ama normalde oraya kayınvalideler kuruluyor.
Buyurun kayınvalide otur.
Kayınvalide olmayınca damatlar da
Bir de kayınvalide şey girelim.
orada
oturabiliyor yani.
Sizin demin bir şeyiniz var.
yaptığı hareketlerin hepsinin bir anlamı var aslında. Ayak ucundan başlamasının sebebi ayak ucundan işte karın bölgemize geliyoruz. Kalbimden sana saygı duyuyorum deyip ellerimizi iki yana açıyoruz. 3 kere yapıyoruz bu hareketi. Ritüel gibi düşünebiliriz. Saygımızı göstermek için dediğim gibi ayak ucumuzdan başımın üstünde yerin varla avuçlarımızı açarak bitiriyoruz.
Kayınvalideyi seviyorsa ama sevmiyorsa içinden artık neler diyor ben bilemem yani.
Kayınvalide de
Parmak ucumdan diyorsun kafama kadar.
<laughs> gelenler geldi.
Sizi.
Kayınvalide de eğer gelini seviyorsa iki elini birden öptürüyor. Eğer istemiyorsa ve sevmiyorsa tek elini verip öptürüp bitiriyor olayı.
Güzel.
Yok yok, iki elini veriyor. Ondan sonra Allah ne verdiyse tam altın, yarım, çeyrek ne varsa o boş elle olmuyor yani.
<laughs>
Güzel.
Yani şimdiki
Adetler.
Arnavutluk'ta biraz daha değişik.
gibi olmuyor.
Bir temennası daha var. Gülşen de vaktimiz varsa.
Yapabilir miyiz o temenni? Az önce siz çalışıyordunuz ya bir şey.
Evet, evet.
Onu yapabilir miyiz müziğiyle birlikte?
Bizde de mesela damatlara temenna alınmaz.
Alınmaz.
Sadece kayınvalide.
Evet, kayınvalideler doğru.
Hadi buyurun kayınvalide otursun. Bir de bir kayınvalide temennası alalım.
Evet. Annem beni verdi Ekrem Aga'ya. Annem beni verdi Ekrem Aga'ya. Almışım demem yok, almışım demem yok. O vardıdır şokam, yaşatacak çok. O vardıdır şokam, yaşatacak çok.
Bravo.
<laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> Çok güzel.
Sonra çaylar, kahveler gelsin, yemekler gelsin. Güzel be, adetler güzel vallahi.
Çok güzel, harika ya. Peki şu kızı